Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu gördüğünüz üzere robot gibi bir şey yaptım TNT'den. Bunu bugün patlatacağız. Evet. Çok içi dolu arkadaşlar, bakın. Dur bir dakika. İçin dışında falan. Aha patladı. Elimde ay yanlışlıkla, of of, server çökebilir. Of. Of, çökeceğiz, dur, çökecek çökecek kesin. Çökecek. Arkadaşlar yanlışlıkla patlattım lan. Arkadaşlar bu kadar uğraştım. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ne oldu? Kasıyor lan. İçine de düşüyor. Aa şurada bak. Şurada iç. Ara. Ay. Uçacağım lan, uçacağım, uçacağım burada. Şuradakiler patlamadı. Dur onları patlatayım. Ana, oğlum ne oluyor? Oha. Deli bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Deli bir like. Dur lan oğlum. Dur, kasıyor lan. O kadar çok şey patlattı. Kasıyor, dur. Heh. Biraz düzelmeye başlıyor. Tik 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 tik. Arkadaşlar biraz daha deneyler yapacağız. Sadece bu kadar değil. Bakın şimdi. Bak. Patlattık. Bunda bir şey olmadı fazla ama yine de oldu. Şimdi de şurada. Şöyle. Dik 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 dik. Dik. Dikeceğiz arkadaşlar. Dik bir şekilde. Dik bir şekilde yapacağız. Dur ha. Arkadaşlar bir de biraz sessiz konuşmam lazım. Evde herkes uyuyor malum. Kalkarlarsa bilmiyorum artık. Dur ya, havayı aydınlatayım. Şurada hemen saat gündüz. Bakın arkadaşlar, sonuna kadar gideceğiz bakalım. Hangi oyun videosunun gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. O şimdi çakmaklar, çakmak, çakmak, çak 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 çak.
Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Of of, bir şeyler oluyor. Dur dur. Oha, üst taraf lan. Üst taraf, üst taraf, üst taraf, üst taraf. Üst taraf, üst taraf, üst taraf. Lan dur. Patlayamıyor. Patlatamadım. Dur. Patlamıyor lan. Harbi oğlum. Herhalde kilitlendim mi lan? Abi. Çalış. Abi basıyorum basıyorum. Delmiyor. Aha patladı herhalde. Oğlum yanıyor lan. Buga mı girdi? Oğlum TNT buga girdi. Yanıyor. Neyse arkadaşlar. Vallahi. Arkadaşlar Brawl Stars şeyde, pardon, Brawl Stars demişim. Minecraft'ta mod videoları gelsin mi? Başka türlü mod falan gelmesi için bir dahaki mod için 5 like. 5 like geldiği zaman Minecraft'ın bir modu daha fazla gelecek. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.